Aether Games ile karşınızdayız ve Aether Games görmüş olduğunuz üzere mükemmellikler yaratmış ve hala yaratmakta olan bir oyun gelişim stüdyosu. Niteliklerine geçmeden ve detaylarına geçmeden önce kısaca şu an neler yaptıkları hakkında bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz üzere şu an oynanabilen ilk oyunuyla karşınızdadır Aether Games Stüdyosu ve onun beta version'una katılmak istiyorsanız buradan tıklayarak bu sayfaya yönlendirileceksiniz. Devamında isterseniz Epic Games sayfasına gideceksiniz ve Aether'ın yani Aether Games Studios tarafından geliştirilen Trading Card oyununu yükleyeceksiniz ve bunun beta sürümüne katılmış olacaksınız. Bunun dışında sırada bizleri neler bekliyor diyecek olursanız videonun başında da izlediğiniz videonun bir parçası yani trailer'dan da görmüş olduğunuz üzere Gates of Eternity oyunu gelecek ve bu hala gelişim süreci altında ve yakında çıkacak bir sıradaki şey ise Aether Games'in sinematik serileri olacaktır. Aether Games oyun gelişim stüdyosu bir universe yaratmak niyetinde ve bütün oyunlar yani bunlarla sınırlı olmayacaktır. Bunun dışında bu stüdyo tarafından bazı birçok oyunlar da piyasaya sürülecektir ve bütün bunlar da hepsi Metaverse veya franchise tipli oyunlar olacaktır. Ayrıca site linkini sizler için yorumlarda veya açıklamalar kısmında belirteceğim. Buradan da diğer detaylara birlikte erişebilirsiniz. Ve burada görmüş olduğunuz üzere az önce bahsettiğim trading card oyunlarının bazı kartlarını da stüdyo bizler için sitede temin etmiş bulunmaktadır. Burada mini petler, booster pack'ler, adventure'lar, spell'ler, creature'lar ve relic'ler olmak üzere farklı farklı çeşitlerde, niteliklerde ve nadirliklerde bulunan ve tabi bunlar nadirlik etkenlerine göre sayılarını da etkilemekte. Mesela on tane adventure, otuz tane relics vesaire vesaire. Bunları da ileride gidip Epic Store üzerinden Aether Games'in geliştirdiği Trading Card oyununu yükleyerek, oynayarak görebilirsiniz ve beta sürümüne katılmak da sizlere pek çok avantaj sağlayacaktır. Eğer bilmiyorsanız bunun da dipnotunu geçeyim ki Aether Games oyun geliştirme stüdyosu ileride bir token launch'u da yapacaktır ve hatta bu token launch'u pre-sale'ine de sadece buradan görmüş olduğunuz üzere ön satış sadece aether games nokta i o slash presale adresi üzerinden yapılacaktır ve şu an ilk aşamada olan A I C token ön satışı sold out oldu. Bu da token'a şimdiden yüksek talebin, yüksek hacmin yaranması gösteriyor. yüzde yirmi beşlik bir T G ve devamında beş aylık süren lineer bir dağıtım ve ilk başlarda market kapitalizasyonunun kırk beş milyon dolar olması bekleniyor ve burada public presale satışı da sıfır nokta sıfır kırk beş dendi En çok dikkatinizi çeken şey yüzde yirmi beş olarak T G'de açılım olması ki bu yatırımcıları biliyorsunuz çok mutlu ediyor ve total supply'ın on milyon olması da bir ayrı mutlu ediyor. Ne kadar az supply olursa fiyatlar o kadar yukarıya gidebilir ki bunu daha önce başka tokenlarda da görmüş oldunuz ve siteye bunun da linkini temin edeceğim. Bu videoda çok fazla konuşarak sizleri yormak istemiyorum. Bütün detayları buradan öğrenebilirsiniz. Devamında tekrar edeyim. Eğer Joy, Genesis, True Asset ve Founder paketleri gibi nadir ve ender özellikleri bulunduran, içinde pek çok nadir niteliklerde olan kartlardan da elde etmek istiyorsanız oyunu hemen Epic Games üzerinden ediniyorsunuz ve devamında oyunu oynayarak beta sürümüne de katılmış oluyorsunuz. İleride potansiyel bir airdrop'a da hak kazanıyorsunuz ve az önce ismini saydığım iki tane koleksiyondan da N F T elde etmiş oluyorsunuz. Bu da sizin gücünüze güç katıyor. Bahsedeceklerim bu kadar. Devamı için bizleri takipte kalın.